Herkese merhabalar. Bugün sizlerle Friday Night Funkin' oynayacağım. Bilgisayardan video çekmeyi bilmediğim için telefondan çekiyorum arkadaşlar. Şöyle ayarlayayım. Bu arada Tricky mod oynuyorum. Bakalım nasıl olacak. Default easy yapalım ben çünkü güzel oynayamıyorum. Veya hiç medium'la denemedim. Medium deneyeyim. Hikaye. Arkadaşlar bir dakika. Evet geldim, tamam. İki kez bilgisayardan kayıt aldım ama neredeyse yirmi dakikalık ikisi de. İkisi de e, sesi git, sesim gitmemiş. Sinir oldum, o yüzden mecbur telefondan çekiyorum. Bu arada arkadaşlar bu birinci bölüm, üç bölüm yapacağım. Ee, oha lan. Bu kadar zor olacağını düşünmüyordum. Ben ikinci şarkıyı yüzde yüz geçemem. Arkadaşlar yok yok olmaz. Üzgünüm, easy. Keşke atlayabilsek şuraya ya. Bu arada bilgisayarımı videonun sonunda tanıtacağım. Bayağıdır video çekmiyordum. Bir de ben yazın gene çekemeyeceğim. Bataryası bitti tabletin. Nereden çekiyorsun dersen derseniz ben telefondan, babamın telefonundan. Oh. Bir kadar lan, lan. Bir saniye arkadaşlar, ben pardon durdurabiliyorum daha dur. Yok, durduramıyormuş. Hemen ben bir şey alıp geliyorum. Arkadaşlar geldim. Şunu kullanayım bari.
Bu arada arkadaşlar Windows'u etkinleştirecek kadar param yok. on bin lira falan onu almaya gerek yok zaten. O yazıyı da nasıl kaldıracağımı YouTube'dan bakacağım. Bu arada eğer siz de böyle modlar falan oynamak istiyorsanız Snokida'ya girebilirsiniz ya da indirebilirsiniz. Snokida'dan indirilmiyor ama indirmekle bence uğraşmayın. Buradan oynayın. İndirince boş yere yer kaplıyor. Arkadaşlar bir de bunu bitirdikten sonra Wiki modu oynayacağım. Pardon, Viti. Bakalım nasıl olacak. Ben daha önceden bitirdim Viti'yi. Normalinde hatta. Ama ben de Ben Fatih gibi New Input açtım ne yazık ki. Aa, sonunda öldüm. Bu bölüm bitirene kadar bu arada ben oynayacağım. Ay, bu arada arkadaşlar en sevdiğim mod bu. Yemin ederim Laz gibi oldum ya. Merhaba arkadaşlar, bugün arkadaşlar sizler arkadaşlar. Abi ne diyeceğimi de bilmiyorum ki, ne konuşayım şimdi. Arkadaşlar aranızda bu arada kimler Tekirdağ'da YouTuber? Yaşıyor daha doğrusu. Ve ben yüz yirmi sekizdim, ben yüz yirmi bire düşmüşüm. Niye çıktınız abonelikten? Video paylaşıyorum işte. Bu arada arkadaşlar Roblox falan da oynayacağım, merak etmeyin. YouTube kanalımda bu arada bir tane yakında diye canlı yayın var. Ee, O B S'im olmadığı için canlı yayını yapamadım. O yüzden yani o canlı yayına tıklayıp beklemeyin boşuna. Yani o canlı yayını da silemedim. Bilmiyorum ne yapacağım. Silebilirsem ileride sileceğim. Aha sondayız. Şey düşünsene, kayda basmayı unutmuşum. Yes! Bitti. Görüşürüz. Bye bye.